Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Koç burçlarını 1-7 Nisan haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Bu haftaki burcunuza göre kahve falınızda neler çıktı? Bakalım hemen bir bu hafta neler var falınızda. Şöyle bir açacağım. Ve sizlere şu şekilde ben de şöyle yandan bakmaya başlayayım. Göstereceğim. Değişik, güzel, ilginç. <laughs> İlginç gerçekten yani şu an gördüğüm kadarıyla ilginç bir haftaya hazır mısınız? Şaşıracağınız bir hafta bir kere. Nelere şaşırıyorsunuz hemen bir bakalım. Şimdi bu hafta yeni gelenlere hoş geldiniz kanalıma diyelim ve şöyle bir açıklama hemen yapalım. Haftalık burç yorumlarında o hafta maddi kaynaklar, cebinizdeki para, çalıştığınız iş, beklentilerinizle alakalı konuları, haneniz dediğimiz alanda hanenizdeki konular olabilir. Hanenizde sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişiyle alakalı olabilir ya da sevgiliniz, eşinizle alakalı olabilecek konular ne çıkarsa onları söylemeye çalışıyorum. Şimdi o yüzden öncelikle hane diyeceğim. Hane konularıyla alakalı bu hafta aslında ya da ilişkiler konusunda sizi neler bekliyor ya da ne gibi olaylar önünüze çıkabilir. İlginç dememin bir sebebi de aslında sanki elinizde uzayıp giden bir kağıt var. Pazartesi günü böyle almışsınız elinizde. Hani böyle eskiden şeyler olurdu ya, rulo gibi böyle sararsın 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 uzayıp giden, hani fatura gibi mi diyeyim ben işte, ya da yapmanız gerekenlerin listesi gibi böyle elinizde uzayıp giden bir kağıt görüyorum. Bu kağıt aslında kafanızın üstünde bazı şeyleri başlamak, bitirmek, böyle sisli puslu konular ve bunlarla alakalı aslında hızlıca bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Kafanızın üstünde bir kese görüyorum. Bu kese parasal konularında içinde olduğunu bana gösteriyor. Hedefleriniz doğrultusunda kendinizi rahatsız hissettiğiniz, artık bu hafta halletmem lazım dediğiniz konuları pazartesi ele alacağınızı gösteriyor bu. Ve burada sanki elinizdeki bu kağıt bir kılıca da dönmüş. Aslında burada bir hesaplaşma, bir şeyleri toparlama, hesap görmeyi de ifade eden konular olarak görünüyor. Sanki böyle bir dalga, hani bir sörfün üzerinde o dalganın üzerinden böyle bir yere atlamaya çalışıyorsunuz. Bir şeyi yakalamak, atlamak, konularla alakalı hani gün atlamak gibi düşünün. Hızlıca benim bir an önce hani pazartesi ya salı, çarşamba, perşembeye gitmem lazım. Bir tez canlılık da var burada aslında. Hızlıca çözmem lazım dediğiniz konularla alakalı çok hareketli görünüyorsunuz arkadaşlar. Fakat önünüze doğru gelmiş olan dalga aslında sizin beklemeniz ve sabır etmeniz gerektiğini de bize gösteriyor. Şimdi yapacağınız konularda çok sıkışıklık olduğunu düşünmüyorum. Burada sadece aslında pazartesi değil ama salı günü bir kişinin karşınıza geçtiğini Ve bu kişiyle bu konular ya da bu konulardan bir tanesiyle alakalı tartıştığınızı görüyorum. Karşınızdaki kişinin ağzı uzamış. Çok konuşan, çok bıdı bıdı yapan bir kişi olabilir. Kafasında çünkü devamlı sizinle sanki tartışıyor ya da kavga ediyor. Yani dolmuş bir kişi aslında. Devamlı bir şeyleri böyle kafasında kuran, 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 ondan sonra da önünüze çıkıp aklına gelenleri, aklında tuttuklarını, fitne, fesat, fücur, iyi, kötü ne varsa ama yani böyle bir açık sözlülük mü diyelim, patavatsızlık mı diyelim. Böyle bir kişiyle uğraşma durumunuz var. Bu hanenizden birisi, sevdiğiniz ya da eşiniz olabilir. Bu kişinin şimdi ikilemleri var. Sizin yapmaya çalıştığınız konularda önünüzde durması aslında çok da taraftar olmadığı bazı konularda önünüze engeller çıkaracağını gösteriyor. Ve bu engellerle alakalı da birinci ana hat bu kişiyi aşmanız gerekiyor. Çünkü baya baya durmuş, ağzının uzaması tartışmaya açık bir kişi olacağını, tartışacağını, alma verme, hesaplaşma göreceğiniz bir kişi olabileceğini de gösteriyor. Bu kişinin çünkü yanında da çok temiz bir anahtar var. Yani aslında bu kişiden beklentiniz de olabilir. Hani sen bana şunu ver, ben şunu halledeyim dediğiniz bir kişi de olabilir. Ya da sen bana şunu yap, ben şunu halledeyim. Bir destek almak istediğiniz kişi de olabilir bu. Bu kişiyle uğraşıyorsunuz. Bu kişiyi geçer miyim? Geçersiniz. Çünkü çarşamba günü yolunuz temizlenmiş, aydınlanmış bir şekilde evet tamam ben bunu başaracağım, bunu halledeceğim der gibi çıkıyorsunuz. Ama Perşembe, çarşamba, perşembe diyelim biz gene buraya. Şimdi elinizde dedim ya başında bir kağıt vardı. Bu kağıt böyle parça parça olmuş görsellerinde çıkıyor. Yani yapmaya çalıştığınız bir şeylerde bir dağınıklık, bir toparlanamama durumu olabilir. Ya da hangisini önce yapayım, hangisini sonra yapayım dediğiniz işlerde bir kafa karışıklığı, önünüzde sisli puslu alan, yani görememe, bir şeyleri tam olarak netleştirememe gibi durumlar olabilir. Yani aslında bir kişiyi geçip bir şeyleri halletmeye çalışıyor. Ha tamam bak ondan da alacağımı aldım ama bir engeller daha var gene orada. O engelleri aşmak için gene aynı şekilde son tur diyebileceğim bir alan ki bu da Perşembe günü olarak görünüyor. İki kişiyle daha görüşme, konuşma ya da iki konuyu ele alarak haftayı bitireceksiniz arkadaşlar. Bakın Perşembeden bahsediyorum. Perşembeden sonranız çok rahat görünüyor bir kere. Yani bu şu demek oluyor. Pazartesi elinizde tuttuğunuz konular nelerse salı, çarşamba, perşembe bu konularla ciddi anlamda mücadeleler vereceksiniz. Ve perşembeden sonra aslında elinizde olan şeyler sizi sıkmayacak, üzmeyecek şeyler olarak görünüyor. Şimdi genellemede baktığımız zaman çok büyük konular tabii ki beklemeyin ama hani burada haftalık yapmanız gereken şeylerle alakalı güzel gelişmeler yaşayacaksınız en azından. Önünüze çıkacak kişiler Sizin aşabileceğiniz, Allah'tan üstü açık ve temize doğru götürecek, ilerletecek konular olarak görünüyor. Ama bir karışıklık var mı? Var. İkilemler var mı? Var. Bunların hepsini teker teker ne kadar hızlı aşmak isteseniz de sabırla ilerleyeceğiniz yollar olarak da görünüyor. Şimdi ilişki olarak değerlendirecek olursak bu falımızı, ilişkinizde salı özellikle pazartesiden itibaren, pazartesi salı bile diyebiliriz. Pazartesi salı önünüzde engeller çıkartan, beklentileri karşılanmamış, sizinle alakalı kafası karışık bir partnerle uğraşma durumunuz olabilir. Burada sizden beklentisi çok olan, ikilemleri olan bir kişinin çünkü size karşı ağzının çok açık olduğunu gördük. Yani bu şu demek oluyor. Bıdı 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 bıdı, sen şunu yapmıyorsun, sen bunu yapmıyorsun, sen bunu yapacağım, sen şunu yapacağım gibi konularla sizi yorabilecek bir partner ya da eş. Bununla uğraşacaksınız. Konular, mevzular nelerse mesafeli bir şekilde sakin tartışıyorsunuz arkadaşlar. Güzel tarafı bu. Aşılamayacak bir engel olmadığını farkındasınız bence. Bu konuları aşıyorsunuz. Hatta üstüne bile çıkıyorsunuz. Burada ilişkilerle alakalı evet hafta ortasına kadar süren gerginlikler olabilir ama hafta ortasından sonra özellikle perşembeden sonra bir dinginlik, bir sakinlik var. Burada başka diyebileceğim bir şey var mı? Yani hafta sonu şöyle söyleyebiliriz. Burada bir köprü görseli de var. Aslında bir şeyleri dengeye oturtup yolunuzu bulma durumu da söz konusu olabilir. Bu ilişkilerde bir şeyleri düzlüğe getirdim artık, toparladım, yolumu görebiliyorum. Ya da hanenizle alakalı, hanenizde yapmak istediğiniz konularla alakalı evet bak bunları yaptım, bitirdim, düzlüğe çıktım diyebileceğiniz bir hafta sonu olabilir. Çünkü dediğim gibi o alan çok temiz ve bir köprüden geçmek de aslında bazı konuları atlatıp yolunuza devam etmek anlamına geliyor. Sonuçta çukura düşmüyorsunuz. Köprü var orada çünkü. Bu köprü çok ince ama olsun. Geçilmiş bir köprü bizim için iyi. Fallarda özellikle iyi bir şey ifade eder. Şimdi maddi kaynaklar ya da çalıştığınız iş yeri dediğimiz konular. Çalışmıyorsanız da cebinizdeki ya da hanenize giren para gibi değerlendirin arkadaşlar bunu. Şimdi pazartesi bir köpeğin üstünde görünüyorsunuz. Bakın dost bildiğiniz bir kişiyle alakalı yaşayacağınız bir durum bu aslında. Çevrenizde pazartesi günü beklentilerinizle alakalı. Bu sadece para olarak değerlendirmeyin. İş de olabilir. Belki bir arkadaşlık ya da destek de olabilir. Bu konularla alakalı bir kişinin üstüne çıkmış olmanız bu kişiden destek alacağınızı gösteriyor. Fakat ayaklarınız tam olarak üstüne oturmamış. Yani bu kişiden beklentilerinizle alakalı bir mücadele etmeniz gerekecek. Çok da kolay olmayacak bir durum. Burada sizi zorlayacak olan şey aslında <clears throat> Kafanıza gelen düşünceler mi diyelim, o kişinin soruları mı diyelim? Yani mücadeleyi bu kişiyle sözel olarak yapacaksınız. Sözlü bir şeyleri toparlamanız lazım. Sözleşme mi açmaya çalışıyorsunuz? Ya da ne bileyim işte anlaşma, uzlaşma, parasal anlamda bir mevzu mu? Bu konuyla alakalı pazartesi salı özellikle devamlı gitgelleriniz var. Çok sorun olmayacağını düşündüğünüz bir konu aslında çarşamba günü elinizi kolunuzu dolduran, bulunduğunuz yerde dengeyi sağlamaya çalıştığınız bir konuya dönüyor arkadaşlar. Bakın şurada sanki bir terazinin üstünde bir ayak burada, bir ayak burada. Elinizde bir tarafta bir şeyler, bir tarafta bir şeyler. Hani yükleriniz gibi düşünün. Böyle dengeli olmaya çalışıyorsunuz. Hani iki elinizde tuttuğunuzu düşünün. Dengeli olmaya çalıştığınız bir alan. Altınızda bir kişi var. Gene köpek görsellerinde çıkmış. Yani bu kişiyle yaşayacağınız durum neyse sizi biraz dengesizleştirebilir, dengenizi bozabilir. Denge konularında olur denen şey olmayabilir, aksaklık yaşanabilir. Bu konularla alakalı sizi biraz karıştırabilir bu kişi. Bu kişi aslında küçük gördüğünüz ama bu hafta size konularıyla birlikte iş ve parasal konularda sıkıntı yaratabilecek bir kişi. Elinizi ayağınızı birbirine dolaştırıyor. Hani ödeyeceğim dediği bir parayı bir kişinin ödememesi gibi düşünün. Ya da alacağım tamam getiriyorum dediği bir şeyi getirmemesi gibi düşünün. Bu sefer eliniz kolunuz birbirine karışmış çıkıyor. Çarşamba en baba gün diyebilirim. Bugün hani neyi nereden alıp nereye koyacağınızın hesapları çok büyük olur. Dediğim gibi sonrası daha da ilginç. Bakın gene burada bir taşın üstüne çıkmış. Sanki yönünüz belli, yurdunuz belli, her şey belli. Geçmişten getirdiğiniz ama önünüze aldığınız konular neyse burada bu dengeyi sağlamaya çalıştığınız alan da dahil. Hukuksal bir konu ya da hesaplaşma yapabilirsiniz. Bu bir parantez içinde söylüyorum. Avukatla görüşme, avukatlık konularla alakalı mevzular ortaya çıkabilir ama burada çok dik duruyorsunuz. Hak ettiğiniz, net olarak sizin olan bir konuda büyük bir rahatlığa gireceksiniz. Burada avukatla konuşursunuz, çözüm üretilir, oh be dersiniz. Yani burada oh be deme görseli var bir kere bu hafta. Ne zaman derseniz salı, çarşamba, perşembe günü aslında bu haftanın ana konuları artı alttan gelen bazı konular da var tabii burada. Üstünde durduğunuz bir taş var çünkü. Bu konularla alakalı aslında bir noktalama, sonlanma, bir şeyleri artık kafanızdan hani avukata verirsiniz, kafamdan attım dersiniz gibi düşünün. Ya da birisine teslim edersiniz, oh be ben kurtuldum diye düşünün. Bu şekilde bir kurtuluşunuz var. Çok temiz görseller de çıkıyor. Bir süredir artık köklenmiş bir sıkıntınızdan kurtulacağınız görselleri var. Yol planları hafta sonuna doğru görünüyor. Hatta iki yol planınız var. Bunlardan bir tanesi temiz ama bir tanesi gitmek istemediğiniz engeller çıkartarak aslında öteleyeceğiniz ya da gitmeyeceğiniz bir yol olarak görünüyor. Ama bana kalırsa hafta sonu özellikle cuma, cumartesi, pazar gayet temiz görsellerde sonlanma enerjiniz, parasal anlamda bir sıkıntınızdan kurtulma enerjiniz çok yüksek arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir de buradan bakalım ekleyebileceğimiz bir şeyler var mı? Haneden aldım, işe koydum diyorsunuz. İş, iş, para, maddi kaynaklar dediğiniz konular daha aktif tabii ki burada. Aşk meşk biraz kenarda dursun diyebilirsiniz. Şimdi burada yön gördüğünüz gibi arkadaşlar hep biraz daha para. Ama burada sizin bulunduğunuz alana baktığımız zaman altınızda bakın birçok konu, mevzu var. Ama iyiye gidecek mevzular. Çünkü burada bakın açılım oluyor. Yani bu genelleme yapacak olursak bu hafta için çok ekleyebileceğimiz bir şey yok çünkü. Konuşacağınız, görüşeceğiniz işlerde evet önünüzde engeller çıkartacak kişiler olabilir ama bunların hepsini geçip ufak tefek sorunlarla haftayı temiz bir şekilde kapatacaksınız. Geri kalanlar teferruat diyebileceğim konular. Şimdi aşk, ilişkiler, birlikteliklerde biraz zorlanabilirsiniz. Karşınızdaki kişinin beyni yanmış görsellerinde çıkıyor. Ya çok fazla ötelenmiş bir ilişkiniz var. Bu ilişkide biraz zaman ayırmanız gerekiyor. Ya da hanenizde bazı konular sizi sıkıyor, daraltıyor. Bunlarla alakalı üst üste üst üste üst üste gelmiş, birikmiş konularınız var. Bunları bir an önce çözmeniz lazım. Bir an önce derken de hafta ortasından sonra bu konulara daha çok eğileceğinizi düşünüyorum. Daha bir aktif olacağınızı düşünüyorum. Yani bu hani bir ev hanımının evdeki düzeni gibi düşünün bunu. Pazartesi salı uf hiç yapasım yok dersiniz. Sıkıntı olur. Gözünüzün önünde büyür. Ama salıdan sonra çarşamba hadi bakalım başlayalım şunlara diyebilirsiniz ve hızlıca gidecek, akacak bir görselde de çıkıyor falınız arkadaşlar. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. Bu haftanızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İçinden artık her kişi biraz bir şeyler belki yakalayacaktır. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz tabii ki ben hep onu <laughs> diyorum. Huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.